Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir ve dört atıyoruz gördüğünüz gibi. Şimdiden kimin alacağını yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada bir videoyu kaybetsem de kazansam da kanala yükleyeceğim. Az önce yine bir bir ve dört atacaktık, arkadaş izlemeye geldi. Vurma diyorum, onları vuruyor. Bak bak şimdiden başladık ya. Şimdiden başladık ya. Adam M dört çekmiş saldırıyor. Onanı böyle, ooo o neydi lan öyle? O nereden yiyorum oğlum ben? Bir oradan bir buradan. Bu arada bunlarla nasıl dört ve bir atmaya başladık? Biz bunlarla WoW'da denk geldik. dört kişi birden bana saldırdılar. Ben dedim dört ve bir gelin lan var. Bak işte bu bana yumruk atmaya çalıştı. Ben de ona yumruk atınca delirdi. Dördü birden geldi. Oğlum nasıl yemediniz lan? Ya bak iyi bir yer, iyi bir yer. Ben şuna ayar oldum. Çok kötü ayar oldum şu kırmızılıya da. Ya tek yesene. Vurdum. Onu da vurdum. Bu da beni vurdu. Vurur muyum şöyle? Ah lan oğlum quick scope denemesem belki vuracağım da. Hop vuruldun. Aldım onu. Aralarından en iyi, en iyi oynayan şu gibi duruyor. Hatta gibi durmuyor. Bayağı da iyi. Oğlum bu nereden geldi? Adama bak ya, bir elinde M dört, bir elinde M yirmi dört. O ne oğlum öyle üç birden. Şu beyazlıyı alsam.
Ver. <laughs> Çocuklara bak. O gitti. Kanka şu beyaz bir gitse. Ananı oğlum ne yapıyorum lan ben? bir ve üç mü dersin? Oğlum bu diğer en sonuncu nerede bu koyun? Belgum sağlam oynuyor. Bu zaten bot gibi. Deyip şu an buna ölmem yok mu? Yok be. Ya tek yemedi ya. <laughs> Delirdiler ya. Ver bana ver bana diyorlar. Ya abi nasıl yemezsin onu ya? Oo Belgum ne yapıyorsun lan öyle? Şu sağlam oynuyor ya bu Belgum. Ve onu vurduktan sonra diğerleri otomatik ölüyor. Abi tek ya ama yani tek ya. Evet. Hop onu da aldık. Ya tek ye kardeşim, tek ye ya. Ya tek yesem belki onu da vuracağım. Oğlum şu Belgum tüm dengeleri bozuyor ya. Sıkıntılı bir arkadaşımız. Ya abi nasıl, neden tek yemiyorsunuz ya? Ya sen de bir git işine bana mı göz atacaksın abi? Ya tek ye tek tek. Belgum'u bir alabilsek. Aa dördünün arasında. Of. Var ya takımı şu an sadece o taşıyor. Queen de gitti. Aha tam o gitti ya. Ya abi yeter kes. Ya öl lan, öl artık, öl öl. Öl. Ölmüyor da ya. Uf, en son yumruğa gideceğim olacak. Ha, tamam. Abi buna ne oldu ya? Adamın içinden bir anda oyuncu çıktı ya.
Baksana oğlum, seni kim okuyup üfledi? Merve. Gitti. Ukrayna zaten ortalıklarda gözükmüyor. on sekiz on dokuz iyi gidiyoruz. Her yerde veriyor. Oğlum arkamda ne işin var senin? Bak oradan tava atıyorlar. <laughs> Oo. Yargı da atıyoruz ya. Ay, yine öne geçtim. Hayda bak yine geldi bu belge. Bu başlayınca durduramıyorsun ya. Aldım, o da beni aldı. O gitti. Ben şu full şu beyazlığı oynayacağım. Ya tek ya kardeşim, tek ya ya. Oha, bu tek yeme sıkıntısı olmasa. Oğlum sen ne alakasın lan? Of. Şu beyaz sıkıntı. Abi sen nereden çıkıyorsun ya? Bir anda önüme spawn oluyor resmen. Belgom bir gitse. Oğlum var ya şu an. Ya bu ne, bu ne abi, bu ne? Bak bak bak, her yerden farklı bir mermi geliyor. Biri tabanca çekmiş, diğerleri M yirmi dört sık sıkıyor. Abi tek ya zaten sıkı. Abi neden tek yemiyorsunuz? As mermi bitti. H S attı bu arada. Oğlum ölün artık, ölün ölün, ölümsüz falan mısınız lan? Var ya böyle ucu ucuna gidiyor, aşırı çekişmeli. Tek yemedi.
Ya abi. Şu Belgon var ya, olmasaydı çok rahat alırdım. Adam nasıl vuruyor oğlum beni? Ben bununla Belgun'la bir ve bir atsam zorlar. Sıkıntı. Abi tek yeseniz bir de. Belgun'u öldürdükten sonrası zaten geliyor, baksana adama. Ha yarım saattir yanlış okuyormuşum. Buglenmiş ismi. <laughs> Hayda otuz otuz üç ya. Daha dönmez gibi ha. Ya abi daha nereye çevireyim ben? Dördünü birden öldürürsem. Hadi lan, olur mu lan öyle bir şey? Ya tek ya tek tek tek. Ya yok, imkanı yok bu saatten sonra. Ya abi öl artık, öl öl. Hani öl ölmeyi düşünüyor musun artık? otuz bir otuz altı. Neyse, kutsal sayıda bitirmiş olduk. otuz iki yaptık, maç bitti. Daha da daha kim vurayım ya? Ah lan. Ah oğlum çok yakındı. Evet arkadaşlar. Ufak bir farkla kaybettik. Videomuzun daha sonuna geldik. Bay bay, görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.